Selamun aleyküm YouTube. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün dehşet korkunç bir mod oynayacağız Hello Neighbor'da. Allah son zamanlarda çok popüler olan bu Fredbear modu. Fakat bizimki Fredbear değil. Ben gittim Foxy'yi indirdim. Kesinlikle daha korkuncu. O yüzden hemen oyuna başla diyelim. Bu arada Kick'te de yayındayım. Şu ortama bakın. Ortam gözükmüyor. Ne ışık falan var bir de. Diyor ki Foxy'yi çağırmak için diyor F tuşuna bas. Q tuşuna basılı tutarak diyor lambayı aç. El feneri midir nedir? Foxy diyor stunlamak için ışığı diyor ona doğrult gibi bir şeyler diyor. Anladım abi. Yalnız ortam çok kasvetli. Çok gerici bir oyun. Yani bu modda bitirebilir miyiz oyunu bilmiyorum. Evet. Oyun bize geçtiğine göre başlayabiliriz abi. Bu ne lan? Şimdi. Foxy Reis orada zaten. Ananı sikeyim, direkt geliyor. Stun'ı atalım buna. Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Bu çok korkunç. Bu çok korkunç. Şu anda var ya. <laughs> Şu anda ne yapacağımızı bilmiyorum abi. Sen geç uyu içeride ya. Ne işin var beni kovalıyorsun? Dur, topum nerede? Şurada mıydı top? Hah, topu alayım abi. Al topu. O topu alsana. Hah. Topu şuraya at bakayım. Camı bir kıralım. Aha geliyor. Ananı sikeyim. Vallahi var ya yakalıyor da. Gelme. Bura benim evim. Buraya gelemezsin. Nereye gidiyorsun peki? Git evine gir ya. <laughs> Gelme gelme gelme. <laughs> Uçuyor lan. Dehşet bir şey bu ya. Abi ben bu varken oyunu bitiremem ki. Ananı sikeyim, altıma sıçtım ya. <laughs> Tamam. Peki. Tamam. E hani abi flash tutuyorduk. Bu gidiyordu falan. Üst kata çıkmam lazım. Evet Foxy güle güle. Sen git. Tamam. Evet. Aynen böyle yukarı çıkacağım. Niye yukarı çıktım ki? Ama niye yukarı çıktım? Kutu yok. Kutu alsaydım şuraya çıkacaktım. Kutu almadım. E o da kaldı.
Merhabalar.
Merhaba. Ananı sikeyim. Sakın gelme. Tamam eve girdim. Eve girdik devam yok. Neyse arkadan kutu almaya çalışacağım. Arkadan. Bunları alırsam üst kata çıkabilirim. Ha, uyuyor. Tamam uyumaya gittiğine göre. Ulan çok iyi. Bir tur daha mı? Hadi bir tur daha koydum. Çıktım. Vallahi çıktım. Hop şuraya. Çok iyi be. Şuraya da uçtum. Tamam. Burayı kırabilirim. Gelemez gelemez. Gelemez değil mi lan?
Harry Jarvis, we're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Nerede ki şu an? Oğlum çok tırstım şu anda.
I haven't gotten around to giving it
Tamam şunu ver abi.
Gelemez
Ki şu an. Burası kapalı çünkü. Ya orayı açarsak gelir ama. Tamam gir içeriye abi. Bunu al. Tamam şurayı aç abi. Şimdi ışıklar zaten yok. Bunu açıyorum. Burası girmiyor.
Şimdi. Ha, şurada bir anahtar vardı. Onu alalım.
Jarvis, we're from the Morning Chronicle.
Tamam, bu şu an bizi yakalama şeyinde değil abi. Modunda değil. Lütfen gelme. Çok iyi ilerledim şu anda. Tamam da ne yapacağım oğlum, ben bu kadar ilerledim de. Nasıl sikeyim, ne oluyor lan? Tamam. Şimdi bir dakika. Evet. Orospu çocuğu, hiç beklemiyordum oradan gelmesini. <laughs> Allah belanı versin, oradan gelmesini beklemiyordum. Açıldı mı? Tamam, bunu ver abi, bu önemli. Vallahi oradan gelmesini beklemiyordum ya. Doğru, ben orayı açtım salak gibi. Adam beni gördü, geldi içeriden. Peki nerede şu anda? Aa, arka bahçede. Tamam. Benim işim de orada bu arada. Ne yapacağız? Koltuğa takıldın ya. <laughs> Geliyor. Bu sefer jumpscare yemedik en azından. Bak, mıknatısla buradan bir şey çekeceğim. Amacı o mıknatısın. Bak. Çekebildim mi? Umarım buraya gelmiyorsundur. O odadan bir anahtar gibi bir şey çekeceğim. Mıknatısın amacı oymuş. Onu öğrendim. Bak, uyuyor şu anda.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Uyansana lan İzmarit. Ben kalk dedim mi kalkacaksın. Kalk. Ben kalk dedim mi kalkacaksın. Uyan lan çabuk.
And this is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder.
Tamam, sen uyuya dur abi. Uyuyorsun değil mi hala? Tamam, çok iyi. Uyuyor şu anda. Ama uyandı. Of, şunu bir alabilsem şuradan. Çok ses yapıyorum. Aldım mı be? Sanki alacak gibi oldum ama.
Aa, aldım. Bu ne lan? Bu değil ya. Bana öbürü lazım. Aslında şuraya kutu koysam. Niye ben böyle uğraşıyorum ki oradan zıplamaya? Şuraya kutu koyarım. Tamam mı? Birkaç tane. Bunun üstüne de çıkarım. Bunun üstüne de kutu koyarım. Sonra şuradan. Bu da olur. Heh, bir de bu. Tamam. Bunları al. Bunu da al. Bunu da bunu açacağım. Sanırım. Yo. Ama bunu açmam lazım burayı. Evet, bir şey çıkıyor. Allah Allah. Neyse, önemli değil. Biz şimdi şunla burada bir yerde. Burada. Tamam, üst kat açık. Şuraya, şu kapıyı açmam lazım diyeceğim. O kapı açık zaten be. Aa evet. Ha, şu işte ya. Şu lazım. İşte. Geliyor. Mal. Mal sana. Kafayı yedi ama. İyi. O bug'a girdi kendi çapında. Çok güzel. Şunu indirelim. O zaman şunu da buraya açıyorduk ya. Bakayım. Aynen. Sonra yukarı çıkacağım buradan. Tamam. Sonra buradan böyle. Hah, asıl geleceğimiz yer burası işte. Hop. Tamam. Mis gibi.
Burayı açamıyorum. Dur, bir şey atmam lazım. Şununla işim bitti. Bunu atayım. Bunu al. Bunu at. Ha, burası da bu odayı açıyor işte. Heh, şu kırmızı anahtar abi. Mis, bak aldım kırmızı anahtarımı. Dur. Bu bayağı bug'a girdi. Sağlam bug'a girdi bu. Tamam, buradan atlayabilirim artık. Hazır orada bug'a girmişken şuradaki kırmızı kapıyı açabilirim. İşte bu. <laughs> Geçtim abi. O salağa rağmen, Foxy malına rağmen geçtik. Ama burada da var bu arada. Yani Foxy burada da var. Burada da bizim peşimizi bırakmayacak. Öyle de bir sıkıntı var yani. Ama ufak bir mola vereyim. Ufak bir mola vereyim. Videoyu da burada kapatayım en iyisi. Burada kapatalım videoyu. Belki yeni bölümünü çekerim, belki çekmem, bilmiyorum. Ama en azından o evden kaçmayı başardık Foxy'den. Bug'a girmeseydi biraz zordu da en azından yapabildik. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.